Beyaz yakalılar, karamel makiyatocular, güneye yerleşme hayali kuranlar. Ben Aytek, şirketinizin IT'cisi, her şeyi. Ben siz bu şirkette işler bir saniye bile düzgün.
Arkadaşlar yeni asistanın dahilisini bilen var mı?
Hangi asistan?
Selin değil miydi ismi ya?
135.
Bravo. Selin Hanım, Enis ben, raporlar hazır mı acaba? Çok özür dilerim Selim Bey.
Yazıklar olsun Enis Beyciğim. Vallahi yazıklar olsun.
Ne yazığı Aytek?
Ben sizi uzay teknolojisine çıkarmak için gece gündüz çalışıp didineyim. Sen hala yontma taş devrindesin. Gel tanıştırayım. Karel. Onunla biz bu ekrandan haberleşiyoruz. Rehberin, çağrıların, mesajların, konferansların her şey burada. Karel, tanıştırayım. Enis Bey, ilk insan.
Sadede gel Aytek, sadede.
Hay hay. Yaz hemen oraya Selin diye. Ha bak, Selin meşgulmüş. Sabah da seni 3 kez aramış.
Mail atayım o zaman.
Karel'le mail atarken de Selin'in meşgul olup olmadığını görebilirsin. Ha bak yeşile döndü. Tıkla hemen arasın.
Ya dahilisi?
Dahili mi kaldı artık bu devirde? Tıkla telefonu, korkma Enis Beyciğim, arasın. Heh.
Alo Selin Hanım. Raporları soracaktım ben ama.
Karel'in akıllı iletişim çözümleriyle iş hayatınız daha kolay. Karel, yüz yüze teknoloji.